Selamlar. <coughs> Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada ne anlatacağım sizlere? Şimdi öncelikle genel kripto piyasasında neler oluyor? İsrail-İran savaşı veyahut da işte ne olacak? Gündem nereye gidiyor? Sevgili arkadaşlar, tam gidiyoruz, patlıyoruz, yükseliyoruz dediğimiz anda kritik düşüşler tekrardan yaşanmaya başladı. Bizim için önemli kilit nokta şu 62.000 dolar desteğiydi. 62.000 dolar desteği kırıldı. Fiyat trendini de kırdı. Şu an aşağı doğru salınımı gerçekleştirdi. Şimdi bizim burada bekleyeceğimiz ilk destek noktaları neresidir? 59.000 dolar. Şayet burada da 58.000, 57.000 dolar bandındaki ara bölgedir. İlk temas noktalarımız muhtemelen 59.500 dolardır. Ondan sonra şöyle bir 57.000 dolar civarında bir bölgede tutunmaya çalışacağız. 60.000 dolar desteğinden bahseden arkadaşlar var. Fiyat oraya evet kısa bir fitil attı. Kısa bir fitilden sonra tekrardan döndü. Peki hocam boğa gelecek mi? Altcoin'ler ne olacak? Sevgili arkadaşlar, normal işte savaş var. Savaşta öncelikle ya benim tek üzüldüğüm şey sivil halktır. Başka da hiçbir şey değildir. Sivil halka üzülürüm. Orada olan çocuklara üzülürüm. Tabii savaş dönemlerinde her zaman kriz ortamında fırsatlar insanın eline geçer. İşte nakit alımınız varsa ne yaparsınız? Nakitten kendinize spot alımlar yaparsınız ya da ne yaparsınız? İşte altınmış, gümüşmüş, paladyummuş, her neyse. Ne olur? Savaş döneminde bunlar çok değerli olur. Özellikle altın, işte dolar, bunlar yükselmeye başlar. Zaten dolar TL'ye karşılığında da şöyle %0.30'luk 40'lık bir tepki sağladı. Onu da gördünüz muhtemelen. Sevgili arkadaşlar, genel piyasanın içinde şu an beklediğimiz durumlar, hani savaş ortamı devam ederse şöyle bir 58.000 dolar aralığındaki banda kadar tekrardan düşebileceğimizi öngörürüz. Tabii ki savaş ortamının düzelmesiyle beraber şöyle bir 68.000 70.000 dolarları konuşabiliriz. Ama şu anlık için hani hemen bundan bahsetmemiz gayet erkendir. Öncelikle şöyle bir 10 gün bekleyelim, benden size bir tavsiye. Şöyle bir 10 gün bekleyin. Piyasalar tam durulsun, tam işte yerine otursun. Bitcoin ne oluyor, altcoin'ler ne oluyor? Bunun tam bir genel gidişatını göz önünde bulunduralım. Ondan sonra genel piyasalar için elimizden geleni yaparız. Ama şöyle sakin olalım, panik yapmayalım. Ya sabahtan beri şu an 15 dakikalık New Street grafiğini de göstereyim sizlere. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşte <laughs> fiyat 15 dakikadır kendine buralarda takılıyor işte. Geliyor, yükseliyor. Bakın şuralara fitil atıyor işte. 60 bin dolara fitil attı.
Sonra geldi 61.200'e, sonra geldi işte 60.700'e. Yani şuralarda biraz daha beklememiz lazım. Bekleyeceğiz gibi de gözüküyor. En azından <coughs> bu bölgelerde biraz takılalım bakalım kapanışlar nasıl geliyor. Özellikle savaş ortamı, savaş olayı ne oluyor? Savaş derinleşiyor mu? Yoksa ortam düzelecek mi? Anlaşmaya varacaklar mı? İttifak mı yapacaklar? Ateşkes mi yapacaklar? Daha ne yapıyorlarsa yapsınlar da. Hem piyasayı düzeltsinler hem savaşı sonlandırsınlar. Başka istediğim bir şey yok. Sadece böyle dönemlerde üzülüyoruz. Boğa moğa gelecek mi? Elbette gelecek arkadaşlar. Çünkü elbet bir gün gelecek savaşlar da duracak. Elbet bir gün gelecek krizler de artık önlenecek ki finansal piyasaların bir takviye alması için belli bir oranda kendini kritik gösterdiği noktalarda ne yapıyorlar? Finans merkezleri destekleri elinden geldiği kadarıyla da vermeye çalışıyorlar. Vermeye de devam edecekler. USDT dominans grafiğine bakarsak, USDT dominans grafiğinde şu kritik noktayı gördüm. Arkadaşlar eğer direnç hani USDT dominansta şu ara bölge devam ederse bence muhtemelen bu setup gerçekleşmesi olacaktır. Şu direnç bölgesi inşallah buradan bir tepki alır. Benim kendi fikrim budur. Ha, fiyat böyle geliyor da ya şu bölgeden şöyle bir tepki alırsa çok mutlu olurum. Ama o bölgeden almasa, hani şu bölgeden alırsa bence buralarda Bitcoin'i 57 bin 58 bin dolarda görebiliriz. Buralarda da tam düz 60 bin dolarlarda, hatta 58 bin 57 bin buralarda da 55 bin dolarlarda dirençlerini göreceğiz gibime geliyor. Ama şu an beklediğimiz nokta, yani ilk direnç noktası 5.98. Daha fiyat oraya bir temas gerçekleştirmedi. Hani eğer gerçekleştirirse inşallah buradan düşer. Biz de gayet mutlu bir şekilde piyasanın tekrardan akabinde yükselmesini için elimizden geldiğince bulundurmaya çalışırız diyorum. 200 doları 1000 dolar, 1000 dolar, 5000 dolar yapma etkinliğini de profildeki linkten ya da açıklamalardaki Telegram kanalı linkten bakabilirsiniz. Arkadaşlar videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Bunlar benim kendi fikrimdir, kendi görüşümdür. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, esen kalın. Tekrardan yeni videoyla görüşmek üzere.